Sen gittin ya bu şehirden, her şeyi alıp götürdün. Ardında koca bir yalnızlık, büyük bir acı bıraktın. Güneş solgun, ay donuk, yıldızlar sönük kaldı. Her şey sen varken güzeldi sevgili. Dokunsalar ağlayacağım. Bu ayrılığın ardında kalan kırık dökük anılar, bir de hayalin kaldı. Parçalanmış bir yürek, devamlı kanayan, bu şekilde nasıl yaşarım bilmem. Varlığını hissediyor ama yokluğunu yaşıyorum. Gözlerim duvarlarda, hayal üstüne hayaller görüyorum. Tutsak oldun her gece rüyalarıma. Özlemin yordu beni. Zincir vurdum arzularıma. Vurgun yedi yüreğim. Zincir vurdum arzularıma. Vurgun yedi yüreğim.